Arkadaşlar bakın size göstermek istediğim arabalar. Görüyor musunuz demir arabalar? Bu modellerde var.
Bunu mu, bunu mu alayım yoksa orada kumaşını alayım?
Sen nasıl beğeniyorsan. Bak o Anadolu taksi var.
Nerede?
İşte şu sarı Anadolu taksi. Bak şu. Getir bakayım. Bak Anadolu taksi. Önünü göstersene bana.
yüz elli mi bunların hepsi? yüz elli miydi?
Önünü göstersene Salih.
yüz elli değil mi? yüz elli.
dört yüz elli diyor.
dört yüz elli. Bir ara yüz elli liraydı be. Ne zaman çıktı bu fiyattan buraya? Eyvah eyvah.
E, rağbet çoğalınca fiyat da artıyor. Bak Volkswagen. Volkswagen var bizde. Bak şu araba da güzel Salih.
Hangisi?
Şu.
Değil mi?
Şu pembe.
Yok, o değil.
Aa, o da çok güzel. Dur onu göstersene. O güzel işte. Şu mavi de güzel.
yüz elli dediklerin hangisi? yüz elli dediklerin?
Ben ne zaman çektim yüz elli liraydı.
Daha geçen hafta yüz elli liraydı herhalde ya. yüz elli diyor bunu. yüz elli mi diyor?
iki yüz elli dedi.
Olur mu? Boşuna var. Bunlar yok ama.
Volkswagen'imiz var. Bak bu, bu da minibüs. Hangisini beğendin?
O da güzel. O, onu vermiyor ama o çok diyor ona ya. Dostlarım diyor.
dört yüz elli diyor.
Neyse şuraya bir dolaşalım bakalım. Ya.
Arkadaşlar bakın çok güzel. Ünitelerinizin üstüne. Gemiler var. Motorlar var. Bakın arkadaşlar bebek uyuyor. Şunlar var. Bir de şurada e, şey bisiklet bisiklet konular var. Bakın. Bu da biraz büyüğü. Bunlar da oyuncak mı? Biblolar. Düşünen adam. Bakarsın.
İnşallah. YouTube'da var değil mi?
Var. Ayşegül Gezmelerde.
YouTuber'ımız geldi, ben kapatıyorum.
<laughs>
Al tanıtacağım onu hadi.
Ne kadar bu? Çok güzelmiş.
üç yüz elli canım.
üç yüz elli.
Takımlarım var öyle üç yüz elli falan takımlarım.
Aha.
Tezgahı biraz küçülttüm.
Evet.
Normalde daha büyük görmüşsünüz belki.
Biliyorum, o zaman torununla gelmişti.
Metreye göre mi para veriyorlar?
Metreye göre değil mi? Arkadaşlar bakın. Aynen. Bizim bir tane aldık, bir tanesi bile dönmüyor. Dönmüyor bir tanesi. Güzelmiş bu.
Arkadaşlar burada da çok güzel ürünler var. Gerçi bunları ben göstermiştim az önce. Evet. Arkadaşlar ayakkabılar, spor ayakkabıları var beş yüz lira. Bakın size tek tek göstereceğim şimdi. beş yüz lira bunlar. Senin beğendiğin, senin beğendiğin renk de güzel.
Ha, evet o.
Bak oradaki renk de güzel.
İşte diyorum ya, hangisini karar veremedim. Onu
Evet, siyah mı alsan onu mu alsan?
Siyah daha mı iyi ya?
İkisini yan yana koy. Ben olsam siyah tercih ederim. Siyah daha güzel. Bunlar da var, botlar. Botlar ne kadarmış? Botlar ne kadar acaba?
Bitiriyoruz beş yüz.
beş yüz. Botlar ne?
Botlar bin lira abla.
bin lira. Ha. Arkadaşlar botlar da var böyle. Çocuklarınız için okula giderken ayakları üşümesin. Kendiniz için de aynı şekilde.
Bunu bilmiyorum ne olduğunu.
bin lira. bin lira.
Oldu mu abi? Ne diyor, üstüne poşet mi atıyor?
Yok, çalınsın, çalmaması için. Ha, üstüne bir şey yaptım. Rahatım abi, sen benim malımı
Bıçaklar üzerlerinde yazıyor fiyatları arkadaşlar. Bu iki yüz elli lira. Şu iki yüz yirmi lira. Satır var. beş yüz lira. Baltalar var. Ha, ben bana bakmıştım, dört, dört yüz elli lira demişti. Şu muydu? dört yüz seksen lira. Şu dört yüz seksen lira. Şu üç yüz elli lira. Şu da üç yüz yetmiş beş lira arkadaşlar. Fiyatlarını yazmışlar. Aa, sana bundan lazım asıl.
Razı olmaz.
üç bin lira. Sunum tepsileri arkadaşlar. Çocuk yelekleri, çantaları. Büyük çanta iki yüz lira arkadaşlar şu. Bu çanta yüz elli lira. Biraz daha küçüğü. Şu da yüz lira. Baskılı fermuarlı cüzdan ve çantası, ikisi bir arada iki yüz lira. Çocuklar için mutfak önlükleri var. altmış lira arkadaşlar bunun fiyatı.
Evet arkadaşlarım, göstereceklerim bu kadar bit pazarında. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Bol gülücüklü, tatlı günler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Merdivenlerden de düşmemek için yavaş iniyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere inşallah. Bakın merdivenler burası çok yüksek. Başka taraftan geldiğim için. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.